Türkiye'deki medya izleme ve araştırma metotlarında standart oluşturmak, yapılan araştırmaları, ölçümleri geliştirmek, güncel hale getirmek ve sektör ihtiyaçlarına göre yeni yöntemler önermek üzere Medya Ölçüm Konseyi kuruldu.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de hayırlı.
Televizyon, dijital, basın, radyo ve açık hava reklamcılığı da dahil olmak üzere tüm mecralarda izleyici erişimi ve medya performansına ilişkin doğru ve güvenilir verilerin sağlanması, ortak bir dizi kural ve ilkeye bağlı kalarak medya planlama, satın alma ve satış süreçleri için sağlam temelli pazarlama iletişimi stratejilerinin oluşturulabilmesi için Medya Ölçüm Konseyi kuruldu.
Konsey böyle daha kalabalık diliyorum.
Reklam Verenler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Pura, Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkan Yardımcısı Deniz Güler, Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürü Avni Dilber'in açılış konuşmalarıyla gerçekleştirilen törende konsey kuruluş tutanağı imzalandı.
Sevgili Genel Müdürümden ve
Konseyin kuruluşuna dair gerçekleşen imza töreninde konuşan RTÜK Başkan Yardımcısı Deniz Güler, Medya Ölçüm Konseyi'nin sektöre büyük katkı sağlayacağını belirtti.
Tabii bizim sektörümüz açısından çok önemli gelişmeler oluyor. Bu gelişmelerden bir tanesi öncelikle ölçümlerin Türkiye'de başlamasıydı bence reklam sektörü açısından. Devamında tabii belli olaylardan sonra reklamlara yönelik mevzuatın getirilmesi RTÜK açısından bir dönüm noktasıydı. Bu dönüm noktasını bence bugün taçlandıracak şeylerden bir tanesi de Medya Ölçüm Konseyi'nin kuruluşu. Medya Ölçüm Konseyi neden çok önemli? Çünkü aslında radyo ve televizyon için belirli standartlar var. Bu standartlar RTÜK tarafından ölçülüyor. Bu standartlara yönelik olarak her türlü denetimler gerçekleştiriliyor. Ama bu standartları biz diğer mecralar içinde ne kadar hayata geçirebilirsek aslında Türkiye'deki reklam sektörünün efektifliği, etkinliği, güvenilirliği bu açıdan daha da artacaktır. Daha da önemli bir pay alacağına ben inanıyorum.
Avni Dilber, Medya Ölçüm Konseyi ile ülke ekonomisine pozitif katkı sağlanacağını düşündüklerini söyledi.
Ahmet Bey hayal ettiyse TOBB'da da meclisi kurar diye düşünüyorum. Şimdi Ahmet Bey'le başlayacağım. Deniz Bey de öyle yaptı. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Yani bir şeyin odağı olmak kendi kendine olmuyor. Sonuçta yaptığı işlerle anılıyor. Ahmet Bey reklam konseyini kurmaya niyet ettiği zaman ilk karşı çıkanlardan birisi bendim. Beni bile ikna etti. Şimdi neden beni bile ikna etti? Ben hakikaten böyle çok sayıda kurumun kurulması ya da ne bileyim ben, kurumların kurulması olayı çözmeye yetmiyor. Fakat gelişen dünyada bir takım yeni oluşumlar olması kaçınılmaz. Çok dikkatimi çeken bir cümlesi var. Kamuyla kardeş olmak, kamuyla paydaş olmak çok önemli.
Neden kendimden örnek verdim? Gerçekten hani orada yetişmiş bir uzman kişi olarak şunu çok iyi biliyorum. Gerçekten ikna etmeniz gerekiyor.
Reklam Verenler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Pura, tüm mecra ölçümlerinin tek çatı altında birleştirilmesi adına tarihi bir adım atıldığını ifade etti.
Bu yatırımlar nereden bulunuyor ben bile bilmiyorum. Ama demek ki hakiki bağlamda 140 milyar Türk liralık bir yatırım yapılmış. 2024 sonunda ne olur? Vallahi ben bile tahmin edebilecek durumda değilim. Ama 250 milyar civarında olabilir. Şimdi baktığınız zaman 250 milyar Türk liralık yatırımın %71'i dijital. %20,5 gibisi televizyon, ölçülebilirlerden bahsediyorum, 1.4 kadarı da radyo. Şimdi ama dijital bu kadar hakim vaziyette de ölçülebilirlik konusunda ne konuşuyoruz bilmiyorum.
Gerçekten de uzun soluklu bir çalışma oldu.